Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınları limit türev integral denemeleri 3. denemeyle karşınızdayım arkadaşlar. Açıklamalarda PDF'ini bulacaksınız. Oradan PDF'ini çıkarıp beraberce çözebiliriz ya da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yorumlarla desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hemen birinci soruyla başlayalım. Gerçel sayılar kümesinin bir alt kümesi üzerinde bir f fonksiyonu bu şekilde tanımlanmış. Bana da diyor ki arkadaşlar fx'in 6'ya giderken limitini ve x eşittir 4 noktasındaki limitini soruyor bana arkadaşlar. Bunun farkını istiyor benden. Ne yapmam lazım? Bakın 6 birinci ifadeyi tanımsız yapıyor. 4 de ikinci ifadeyi tanımsız yapıyor. İkisini bir arada çözmeyelim. Ayrı ayrı çözelim. Problem olmasın arkadaşlar. Şimdi 6 ifadesi burayı tanımsız yaptığı için yukarıyı ne yapıyorum? Çarpanlarını ayırıyorum. X eksi 6, x artı 6 bölü x eksi 6. Eksi yukarı ile herhangi bir diğer ifadeyle herhangi bir işimiz yok. Onu aynen yazmış olduk. 6 yazdığınız zaman bakın bunları sadeleştirdim. 6 artı 6 12 yapacaktır. Eksi 6'nın karesi 36. 36'dan 16 çıkmış oldu arkadaşlar. 20 bölü 2 kere 6 12. 12'den 8 çıktı 4. Yani 20 bölü 4 5. 12'den 5 çıktı. Cevabımız ne oldu? 7 oldu. İlk ifade. İkinciye bakalım arkadaşlar. Yine birinci ifadeyle herhangi bir problemim yok. Onu aynen yazıyorum bu sefer. Bu sefer ikinci ifadeyle bir problemimiz var. X eksi 4 çarpı x artı 4. X eksi 4'leri ne yapıyorum? Yukarı aşağıda iki parantezine aldık. X eksi 4'ler ne oldu? Sadeleşmiş oldu arkadaşlar. 4 yazarsanız 4'ün karesi 16. 16 eksi 36 ne yapar? Eksi 20 bölü 4 eksi 6 eksi 2 arkadaşlar. Eksi burası ne yapar? 4 artı 4 8. 8 bölü 2'den de 4 yapmış oldu. Burası artı 10. 10'dan 4 çıktı. Cevabımız 6. O zaman arkadaşlar 7 eksi 6'dan cevabımız 1 olarak bulunmuş oldu. Hemen ikinci soruya bakalım. İkinci soruda arkadaşlar 4'e sağdan yaklaşırken limitimiz 12. Soldan yaklaşırken limitimiz 4. Benden de limit 3'e yaklaşırken bir fonksiyon vermiş arkadaşlar. Rasyonel fonksiyon. Bunun limitinin değerini istiyor. <coughs> Dikkat arkadaşlar, fx artı 1 diyor. 3'e sağdan yaklaşırken 3 artı 1 4'e sağdan yaklaşmak demektir. Dolayısıyla şurayı 4'e sağdan diye yaptık. Artı 7 eksi x arkadaşlar. 7'den 3 çıktı 4. Normalde sağdan yaklaşıyoruz ama eksi x'in önündeki işaret eksi olduğundan dolayı arkadaşlar sağdan değil artık soldan yaklaşacaksınız. 4'e sol dedim. Bölü 2 kere 3 6. 6'dan 2 çıktı 4 arkadaşlar. Dolayısıyla alttaki ifadede 4'e sağdan olması gerekiyor arkadaşlar. 4'e sağdan 12, 4'e sağdan 4, soldan 4, 4'e sağdan yine 12 arkadaşlar. Cevabımız ne olacaktır? 16 bölü 12'den 4 bölü 3 sadeleştirirseniz yani cevabımız Bursa.
Evet, üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. Bir parçalı fonksiyon vermiş. Her x gerçel sayısı için arkadaşlar sürekliymiş. Her x gerçel sayısı için sürekli ise arkadaşlar kritik noktalarda sağdan ve soldan limitlerinin ne olması lazım? Eşit olması lazım. Gelin bunları beraberce bulalım. F 2'ye sağdan yaklaşalım. Bir de 2'ye soldan yaklaşalım. Bakalım eşitlik olmak zorunda zaten sürekli diyor. Sağdan yaklaştığınız zaman 2ax eksi b'yi kullanacaksınız. 2 kere 2 4a eksi b olmuş olur. Peki soldan yaklaşırken arkadaşlar küçük değerlerden 2 kere 2 4, 4'ten 2 çıktı. 2 olarak bulmuş olduk. Gelelim diğerine arkadaşlar. Eksi 1'e soldan yaklaşalım. Bir de eksi 1'e sağdan yaklaşalım. Soldan yani küçük değerlerden yaklaştığımız zaman kimi kullanmam lazım? 3ax artı b'yi. Eksi 1 yazarsanız eksi 3a artı b. Sağdan yaklaşırsanız arkadaşlar 2x eksi 2'yi kullanacağım. 2 kere 2 çarpı eksi 1 eksi 2 eksi 2 daha kaç yapacaktır? Eksi 4. Şimdi arkadaşlar 2 bilinmeyen artı 2 tane de denklemim var. Yazıyorum buraya alt alta yok etme metodunu kullanarak A'yı B'yi tespit edelim. Arkadaşlar B'ler birbirini götürdü. Buradan A'nın kaç olduğunu bulduk. Eksi 2. A'yı getirir yerine yazarsanız arkadaşlar B'yi de kaç bulacağız? Eksi 10 bulacağız. Benden ne istiyor? A bölü B istiyor arkadaşlar. Eksi 2 bölü eksi 10'dan cevabımız 1 bölü 5 yani Ceyhan olmuş olacaktır. Evet, geldik diğer soruya. Aşağıda dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Evet, yukarıdaki cümleyle herhangi bir işimiz yok. Evet, fonksiyonumuzu bu şekilde hem görünelim hem de öncüllerimizi de okuyalım. Dikkat edin, f fonksiyonunu g fonksiyonunu f'e bağlı olarak vermiş. Öncüller vermiş. Bu öncüllerden hangileri doğrudur diyor bize. Şimdi birinci öncüle bakalım arkadaşlar. G fonksiyonunun x eşittir 1 noktasında limiti vardır diyor. Getirip yerine yazalım. O limitin olabilmesi için sağdan soldan limite bakmam lazım arkadaşlar. 1'e soldan yaklaşalım. Şimdi arkadaşlar soldan yaklaştığınız, sağdan yaklaştığınız zaman bakın 1 eksi 1 0 yapacaktır. 0 çarpı f 1'e sağdan yaklaşıyorum arkadaşlar. O da dolayısıyla 2'ye sağ oldu. 1 artı 1 2, 2'ye sağdan. 2'ye sağdan yaklaştığınız zaman 4 olmuş oldu. Yani bu ifade burası 0 olacaktır. Normalde limiti vardır ama hem sağa solu da tekrar etmiş olma adına biraz uzatıyorum. <coughs> Soldan yaklaşırken 1 eksi 1 ne olacaktır yine? 0 çarpı 1 artı 1 2. Ama 2'ye soldan yaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Küçük değerlerden yaklaştığınız zaman 0 çarpı 2 dolayısıyla 0 eşittir 0. Yani birinci öncülümüz nedir? Doğrudur. X eşittir 1 noktasında limiti vardır. İkinciye bakalım. G fonksiyonunun x eşittir 2 noktasındaki limitinin değeri 2'dir diyor. Bakalım arkadaşlar.
2'ye öncelikle ne yapalım? Bir sağdan yaklaşalım. Burada ne olur? 2 eksi 1'den 1 çarpı 2 1 daha 3. 3'e sağ hesaplayacağız arkadaşlar. 3'ten büyük değerlerle grafikte yaklaştığımız zaman kime geliyor? Y değerleri 4'e yaklaşıyor. 1 çarpı 4'ten 4. 2'ye soldan yaklaşalım. 2 eksi 1'den yine 1. Soldan yaklaştığınız zaman dikkat arkadaşlar. 2 artı 1 3. Ama 3'e soldan yaklaşacağız bu sefer. 3'e soldan yaklaştığımız zaman ifademiz de 2'ye gidiyor. Şimdi ifadelere bakıyorum. 4 2'ye eşit olmadığından dolayı ikinci öncülümüz ne olmuş oldu? Yanlış olmuş oldu. 3'e gelelim arkadaşlar. G fonksiyonu limitinin olmadığı iki nokta vardır. Şimdi buraya dikkat arkadaşlar. G fonksiyonu kime bağlı? F'e bağlı. Peki F'in nerede limiti yok? İki yerde limiti yok. Yani eğer problem olacaksa burada problem olacak. Diğer yerlerde zaten limitinin olmama gibi durum olmadığı için problem olmayacak bizim için. Şimdi bakalım arkadaşlar. İki noktasında evet F'in şeyi yok, limiti yok. Ama G'de 1 yazarsan biz F2'ye ulaşıyoruz. 1 yazdığımızda zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar limitinin var olduğunu birinci öncülde bulmuş olduk zaten. Peki diğer kritik noktamız ne? F'te 3 için, ama F'te 3'ü bulabilmemiz için biz ne yapıyoruz? G'de 2'yi yazmamız lazım. G'de 2'yi yazdığımız zaman da zaten ikinci öncülde limitinin olmadığını ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Dolayısıyla arkadaşlar diğer yerde de problemimiz yok. O zaman arkadaşlar G fonksiyonu limitinin olmadığı iki nokta değil bir nokta vardır. Üçüncü öncülümüzde ne oldu? Yanlış olmuş oldu. Yani cevabımız Adana arkadaşlar. Evet, geldik 5. soruya arkadaşlar. Aşağıda sıfır sonsuz kümesi üzerinde tanımlı fx eşittir kök x karekök x fonksiyonu verilmiştir. G fonksiyonu tanımlamış arkadaşlar. G fonksiyonu neymiş? A noktasının B noktasına olan uzaklığı şekilde tanımlanmıştır. B noktası f fonksiyonu grafiği üzerinde olduğuna göre g türev 4'ü istiyor arkadaşlar. Türevini bulabilmem için önce fonksiyonu bulmam lazım. Fonksiyonu bulalım arkadaşlar. Fonksiyonumuz ne? İki nokta arası uzaklık neydi arkadaşlar? Analitik geometriden hatırlıyorsunuz. X'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesinin karekökü. Dolayısıyla arkadaşlar burası ne oldu? X eksi 4 yazabilirim. X eksi 4'ün karesi artı y eksi 0 y'nin karesi. Peki y neye eşit arkadaşlar burada? Kök x'e eşit. Y'nin karesi de ne olacaktır? X olacaktır. Şimdi bana ne lazım? Bunun türevi lazım. Evet, kareköklü bir ifadenin türevini alırken ne yapıyoruz arkadaşlar? Üssü 1 bölü 2'de üssü 1 azalt. Başa atıyoruz 1 bölü 2. Burası 2 olmuş oldu. 1 azalttığımız için de ifadenin x eksi 4'ün karesi artı x üzeri eksi 1 bölü 2 olacağından dolayı arkadaşlar köklü ifadeyi ne yapıyorum? Paydaya alıyorum direkt.
Şimdi içinin türevini alalım arkadaşlar. Ne oldu? 2'yi başa attım. 2 x eksi 4 arkadaşlar. Evet. Burada ne yapmış oluruz? 2'yi başa atmış olduk. İçinin türevi de 1 olmuş olacaktır. Artı 1. Peki gelelim burada arkadaşlar. Ne yapıyorum? Sadece 4 yazmış olacağız. Dikkat arkadaşlar. 4 yazdığınız zaman arkadaşlar 4'ten 4 çıktı. 0. Burası ne olmuş olacaktır? 1 olmuş olacaktır. Bölü. 4'ten 4 çıktı. 0. Burası ne olacak arkadaşlar? 4. 4 dışarıya 2 çıkar. 2 kere 2 4 yapacağından dolayı cevabımız ne olacaktır? 1 bölü 4 olarak bulunmuş olacaktır arkadaşlar. Evet, hemen bir diğer soruya ne yapalım? Geçmiş olalım. Evet, geldik altın sorumuza arkadaşlar. Aşağıda gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx eşittir x üzeri n fonksiyonu grafiği f fonksiyonunun a1'e 1 noktasında teğet olarak verilmiştir. AB doğru parçasının x ekseni ile paralel olduğunu söylemiş. AB'nin BC'ye dik olduğunu söylemiş. AB uzunluğunun bir birim. N pozitif tek tam sayı ise arkadaşlar tek tam sayı ve C noktası teğet doğrusu üzerindedir. Alan ABC 2n artı 9 bölü 10 olduğuna göre arkadaşlar bizden ne istiyor? N değerini istiyor. Peki arkadaşlar fonksiyonumuzun ne olduğunu biliyorum. Bakın grafiğin fonksiyonu eğrinin fx eşittir x üzeri n. Peki arkadaşlar ben burada ne yaparım? Türevini alırsam eğer eğime ulaşmak istiyorum arkadaşlar. Üssü başa at. N çarpı x üzeri n eksi 1. Hangi noktasında türeve bakacağım arkadaşlar? 1 noktasında. 1 noktasında baktığınız zaman 1 üzeri n eksi 1 1 yapacaktır. Dolayısıyla bizim eğimimiz kaçmış arkadaşlar? N imiş. Peki şimdi bu üçgene bakarsanız arkadaşlar şu AB uzunluğu 1 değil mi arkadaşlar? Eğim neydi? Dikkat arkadaşlar. Tanjant alfa yani dikey bölü yatay. Dikey bölü yatay. Burada yatay 1 olduğuna göre mecbur dikeyimiz ne olmak zorundadır? N olmak zorundadır. Bakın eğim bize burada işimize yaradı burayı bulma adına. Peki dik üçgenin şimdi alanını bulabilir miyim? N çarpı 1 dik kenarlar çarpımının yarısı. N çarpı 1 bölü 2. Peki bize başka bir ifadeyle alanın 2n artı 9 bölü 10 olduğunu da söylemiş arkadaşlar. O zaman biz bunları ne yapalım? Birbirine eşitleyip n'i bulabiliriz. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 5. İçler dışarı yaptım. 5n eşittir 2n artı 9. 2n'i sola at. 3n eşittir 9. Buradan n eşittir kaç olur? 3 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Yani cevabımız Adana.
Evet, geldik 7. soruya arkadaşlar. Şimdi fx eşittir x küp artı 3x kare artı 1 fonksiyonu veriliyor. Fx eşittir k denkleminin çözüm kümesi 3 elemanlıymış arkadaşlar. Olduğuna göre k kaç farklı tam sayı değeri alır diyor arkadaşlar. Bizim ne yapmamız lazım? Bunu anlayabilmemiz için grafiğini çizmek lazım. Grafiğini çizebilmemiz için de türevde hani max min noktaları bulmamız lazım. Hadi öncelikle türevimizi alalım arkadaşlar. Burası ne yapar? 3x kare artı 6x arkadaşlar. Sıfıra eşitleyince arkadaşlar buradan köklerimiz ne olacaktır? X eşittir 0 ve x eşittir eksi 2 köklerimiz olacaktır. Hemen tabloyu çizelim. Eksi 2'ye 0. En büyük dereceli terimimiz pozitif olduğundan dolayı pozitif, negatif, pozitif. Yani buradan ben ne anlıyorum? Eksi 2 noktasında max, 0 noktasında grafik ne yapıyor? Min nokta yapıyor. Peki başka ne biliyorum arkadaşlar? Bu bir kenarda dursun. Şurayı şöyle ayıralım arkadaşlar. X'e 0 verdiğiniz zaman fonksiyonda dikkat edin birden geçiyor bakın. Onu da biliyoruz arkadaşlar. Şimdi grafiği kapataslak çizmeye çalışalım. Şimdi bakın arkadaşlar. Eksi 2 noktasında max yapıyor değil mi? Şurası eksi 2 nokta olsun. 0 noktasında bakın f0 eşittir 1. Aynı zamanda orada da ne yapıyor? Min yapıyor. Demek ki bizim fonksiyonumuz şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Geliyor buradan. Şurada min yapıyor ve tekrar yukarıya doğru gidiyor. Peki burası eksi 2 arkadaşlar. Peki eksi 2 acaba f fonksiyonunda yazdığımız zaman y değeri kaça karşılık gelmiş oluyor? Onu bulalım arkadaşlar. Yazıyorum. <clears throat> Eksi 2'nin kübü eksi 8, eksi 2'nin karesi 4 çarpı 3 artı 12 artı 1 arkadaşlar. Buradan ne olmuş oldu? Dikkat arkadaşlar, 5 olmuş oldu. Yani şurası 5'e denk geliyor. Peki arkadaşlar ben kırmızıyla çizelim. Şunları çizersek. Dikkat arkadaşlar, bunlar y eşittir 5 ve y eşittir arkadaşlar 1 doğrusu. Şimdi eğer bunları alırsanız yani k'ya 1 verirseniz bakın 2 tane kökümüz var. Çözüm kümesi 2 elemanlı. K'ya 5 verirseniz yine 2 elemanlı. Ama aradaki ifadelere bakarsanız bakın 3 tane kökü vardır. O zaman arkadaşlar 1 ile 5 arasındaki tam sayı değerleri benden istiyor. 2, 3 ve 4 değerlerini yazarsanız K'ya 3 tane kökü olmuş olacaktır. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar 3 olacaktır. Cevap Bursa.
Evet, gelelim 8. soruya arkadaşlar. ABCD dikdörtgenin çevresi 20 arkadaşlar. BE 4 olduğuna göre arkadaşlar benden de DE en az kaçtır? Bir maksimum minimum problemi arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Ben buraya x derim. X dersek burası da ne olacaktır? X artı 4 olacaktır. Peki uzun kenarlar ne oldu arkadaşlar? 2x artı 8. 20'den çıkarırsanız kaç kalacaktır arkadaşlar? <coughs> 12 eksi 2x. 2'ye bölerseniz 6 eksi x olacaktır kısa kenarlar. Şimdi benim ne yapmam lazım? DE'yi bir fonksiyon olarak ifade etmem lazım. Formülize etmem lazım arkadaşlar. Onu da ne yapalım? Şöyle yazalım arkadaşlar. Pisagor bağıntısından ne deriz biz? Buradan x kare artı 6 eksi x'in karesi diyebiliriz. Ne yapmam lazım? Bu ifadenin türevini alıyorum. Türevini alıyoruz arkadaşlar. Buradan ne yapıyoruz? Dikkat. Burayı aynen yazıyorum. X kare 6 eksi x'in karesi. Şimdi yukarının türevini alalım arkadaşlar. Yani içinin türevi 2x olacaktır. Artı 2'yi başa atın arkadaşlar. 2 çarpı 6 eksi x. Eksi x'in türevini unutmayın. Eksi yapar. Şurayı da silelim arkadaşlar. Eksi olarak düzeltelim. Şimdi bu ifade kime eşit arkadaşlar? Sıfıra eşit. Sıfıra eşitse benim ne yapmam lazım? Payı sıfıra eşitlemem lazım. Orayı da bir yazalım arkadaşlar. 2x eksiyle bu eksi 2'yi dağıttığınız zaman eksi 12 artı 2x eşittir 0. Buradan 4x eşittir 12. X'i kaç olarak bulmuş olduk? 3 olarak bulmuş olduk. Getirip yerine yazıyorum. Madem x 3 ise arkadaşlar buradan ne olacaktır? 3 kök 2 olacaktır. Ama tabi tabloyu da çizip bunu anlamamız lazım. 3 noktasında <coughs> bakıyorum arkadaşlar, burada pozitif, negatif değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla buradan ne yapıyorum? Bakın azalıyor, artıyor. Min yaptığı nokta 3 noktası. Zaten bir tane kök bulduk. Onu da yerine yazdık. Buradan 3 kök 2 olarak, yani cevabımız Adana olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, geldik 9. sorumuza arkadaşlar. 9. soruya bakalım beraberce. P polinom fonksiyon olmak üzere arkadaşlar integral px artı p türev x artı 1 dx x küp artı 2x artı c'ye eşitmiş. Benden de p0 artı p1'i istiyor. Ne yaparız arkadaşlar? Burada bakın her iki tarafın türevini alabilirim. Türev integral birbirini götürecektir. Buradan px artı p türev x artı 1 kime eşitmiş arkadaşlar? 3x kare artı 2'ye. Peki arkadaşlar, şimdi türevin derecesi px'in derecesinden nedir? Daha azdır. Şimdi sonuç x kare, yani ikinci dereceden olduğuna göre demek ki bizim fonksiyonumuz ya da polinomumuz ikinci dereceden bir denklem olmak zorunda. Dolayısıyla ax kare artı bx artı c diyorum px'e. Peki türevini alalım bu ifadenin ki sonra da x artı 1 yazacağız.
P türev x alırsak arkadaşlar buradan ne yapar? 2ax artı b. Bana ne lazım? P türev x artı 1 lazım. Onu da getirip yerine yazalım arkadaşlar. 2ax 2ax arkadaşlar. Sonra ne yapıyoruz? Artı 2a artı b. Onu da getirip burada yerine yazalım. 2ax artı 2a artı b kime eşitmiş arkadaşlar? 3x kare artı 2'ye. Düzenleyelim ifademizi. Buradan ax kare tek ifademiz var. Onu geçtik. Sonra x'li olan terimlere dikkat edin arkadaşlar. X parantezini alırsanız 2a artı b x olmuş olur. Şunları da göndermiş olduk. Kullandık arkadaşlar. Geriye kalan ifadeleri yazıyorum. 2a artı b artı c eşittir 3x kare artı 2. Şimdi bakalım arkadaşlar x kareli terimlere. Ax kare 3x kare. Demek ki buradan a'nın 3 olduğunu tespit etmiş olduk. A eğer 3 ise arkadaşlar 2 kere 3 burası ne yapar? 6 yapar. X'li terim var mı sağda? Yok. Yani 6 artı b 0 olmalı. Buradan b'nin de ne olduğunu buldum? Eksi 6 olduğunu buldum arkadaşlar. En son geldik şu ifadeye. A'yı 3 bulmuştuk arkadaşlar. 2 kere 3 6. B de eksi 6 idi. Birbirini götürdü. Dolayısıyla buradan C'nin de 2 olduğunu bulmuş olduk. Şimdi artık Px polinomumuza ulaşmış olduk. 3x kare eksi 6x artı 2. P0'ımız kaç arkadaşlar? P0 buradan 0 0 yazdığınız zaman 2 artı B, P1'i yazalım arkadaşlar. 3 eksi 6 eksi 3. Eksi 3 artı 2 eksi 1 olacaktır. Yani cevabımız buradan Adana yani 1 olacaktır. Evet, geldik arkadaşlar bir diğer soruya. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve sürekli arkadaşlar. Tanımlı ve sürekli f ve g fonksiyonları ile ilgili. F fonksiyonun grafiği orijine göre simetrik. Arkadaşlar orijine göre simetrikse fonksiyonumuzun tek olduğunu biliyorduk. G fonksiyonu neymiş arkadaşlar? Y eksenine göre simetrik arkadaşlar. Y eksenine göre simetrikse bu fonksiyonumuzun da çift olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Peki benden ne istiyor? Eksi 2 artı 2, 2 fx artı gx dx integralinin değerini istiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim şöyle. Ben bu integrali ne yapabilirim? Parçalayabilirim. Katsayıyı da başa alırsanız şöyle yazabiliriz. Eksi 2 artı 2 fx dx artı eksi 2 artı 2 gx dx arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim buraya.
Şimdi arkadaşlar biz ne biliyoruz? Fonksiyon tek olduğu zaman ki fx tek fonksiyon arkadaşlar. Ben bunu ne yaparım? Bakın eksi 2'den artı 2'ye integralin değeri neydi? 0'dı. Unutmayın arkadaşlar. 2 çarpı 0 0 yapacaktır. Artı. G fonksiyonu ise çifttir arkadaşlar. Eksi 2'den artı 2 arkadaşlar. G fonksiyonu 0'dan 2'ye bana ne vermiş? Dikkat. 3 vermiş arkadaşlar. Dolayısıyla çift fonksiyon olduğundan dolayı 0'dan 2'ye benim bunu ne yapmam lazım? 2 ile genişletmem lazım. Yani bu ifadeyi şöyle yazabilirsiniz. 0'dan 2'ye gx dx diye yazabilirsiniz. Burası zaten 0 olmuş oldu arkadaşlar. Buradan da 2 kere 3 6 olmuştur. Yani cevabımız Bursa olacaktır. Evet. Geldik son iki sorumuza arkadaşlar. Bunu küçültmemiz lazım. Evet. Şöyle arkadaşlar. Bir fonksiyon vermiş. Gördüğünüz gibi bir şekil bir. Biz önce sorumuzu bir okuyalım arkadaşlar. Ama tabii büyütmemiz lazım. Şimdi sorumuzu önce okuyalım. Ondan sonra yukarıda grafiklere bakarız. Şekil 1'de verilen y eşittir fx eğrisi mor ve kırmızı parçalar kullanılarak oluşturulmuştur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, fx eğrisinin kırmızı renkli bölümünün A noktası etrafında saat yönünde bir miktar döndürüldüğünde K noktası A'ya 0 noktasında gördüğünüz gibi bu noktaya geliyor. Yani yukarıdaki K noktasını aşağı doğru indirdiğimizde şu noktaya geliyor arkadaşlar. Tamam. Orayı da öğrendik. Çakışıyor. Oluşan yeni fonksiyon y eşittir gx. Artık bu fonksiyon da gx fonksiyonuymuş. Şimdi bana bir bilgi vermiş arkadaşlar. Dikkat. 0'dan 8'e fx dx 36'ymış. Benden de şu g fonksiyonunun 0'dan a'ya integralinin değerini istiyor. Şimdi yukarıya çıkalım. 0'dan 8'e 36 olduğunu biliyorum integral. Yukarıda bakın pozitif bölgeler olduğuna göre arkadaşlar ben bunun eğrinin altında kalan alanı ne yapabilirim? Hesaplayabilirim. Dikkat arkadaşlar, burası 3. Burası ne kalacaktır? 5 kalacaktır. Şu yüksekliğimiz de 4 arkadaşlar. 5 kere 4. Bakın buranın alanı 20. 4 kere 3. Buranın alanı 12. İntegralin değeri bakın pozitif bölgede olduğu için alanla integralin değeri aynı şey. 20 artı 12 32. Demek ki arkadaşlar şuradaki parçamız kaç olacaktır? 4 olacaktır. Peki burada aynı olan yerler var. G fonksiyonu onun da integralini istiyor 0'dan A'ya. Buranın 4 olduğunu zaten bulmuştum. 12 burayı da yukarıda zaten tespit ettik. Buradan ben buranın 4 olduğunu biliyorum. Peki dikkat arkadaşlar. Şuradaki kırmızı doğru parçamız 5 birim uzunluğunda değil mi? Evet. O zaman burası da 5 olacaktır. Çünkü uzunluk değişmiyor. Sadece ben ne yapıyorum? Eğriyi bir miktar pozitif yönde, saat yönünde pardon, bir miktar döndürmüşüm. Dolayısıyla doğrunun uzunluğu değişmeyecek. Buradan da ne yaparız? 3, 4, 5 üçgenine ulaşmış oluruz. 3 kere 4 12. 2'ye bölerseniz ne yapar? Bu alanda 6 olmuş oldu.
Pozitif tarafta olduğu için arkadaşlar integralin değeri bu alanla aynıdır arkadaşlar. 12, 6 daha 18, 4 daha cevabımız kaç olacaktır arkadaşlar? 22 olacaktır. Yani Ceyhan. Evet, geldik son sorumuza arkadaşlar. Evet, bize ne diyor? Yukarıda verilen birim karelere ayrılmış dik koordinat düzleminde özdeş kırmızı renkli eğri farklı şekillerde yerleştirilerek 0 açık 6 kapalı aralığında tanımlı fx fonksiyonu oluşturulmuştur. 0'dan 5'e kadar arkadaşlar. Fx dx 17'ymiş. Bakın integralin değeri 17. Birim karelere ayrıldığına göre arkadaşlar ben buradan alan hesabı yapabilir miyim? Bakın yapabiliriz. Şunu mavi ile yapalım. Daha net gözüksün arkadaşlar. Bakın. Şöyle arkadaşlar. Hatta ben şurayı şöyle tek şey yapalım değil mi arkadaşlar? Buraya gerek yok. Şurayı da uzattığımız zaman birim kareye. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın ben burada dikkat edin. Şuradaki alanlara, küçük alanlara A birim kare, A birim kare, A birim kare diyebilir miyim? Bakın 0'dan 5'e. Dolayısıyla elimde bilmediğim 3A kadar bir yer var. Peki burası 2 kere 2 4. Burası arkadaşlar 3 birim, 4 birim, 12 mi yaptı? Toplarsanız kaç yapar? 16. Peki bu kime eşitmiş? 17'ye. 16'yı sağ tarafa şutlarsanız 3A eşittir 1. Buradan A'nın 1 bölü 3 olduğunu buldum mu? Demek ki 1 küçük A 1 bölü 3 birim kareymiş arkadaşlar. Oradaki eğrinin altında kalan alan. Hesaplayamayacağımız alan. En azından kendimiz hesaplayamayacağımız. İntegralle zaten hesaplanır. Ama fonksiyonunu bilmediğim için onu da ne yapamayız? Hesaplayamayız arkadaşlar. Pardon. Evet, özür dilerim. Telefonu kapatmak zorunda kaldım. Evet, şimdi geliyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Benden ne istiyor? 5'ten 6'ya kadar arkadaşlar. Bakın 5'ten 6'ya kadar dikkat edin. Şurada bir 1 birimimiz var. Bir de burada A'mız var değil mi arkadaşlar? Zaten buranın alanını biliyorum ben arkadaşlar. 1 artı A. A'yı da kaç bulmuştuk? 1 bölü 3 bulmuştuk. 3 kere 1 3 artı 1 kaç yapacaktır? 4 bölü 3 yapmış olacaktır. Yani bizim cevabımız Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar sorularımızı tamamlamış olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Orijinal yayınlarına bu hizmetinden dolayı teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.